Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen arabaları bir tanesini deneyeceğim ve diğerlerini göstereceğim ve yeni güncellemede neler geldi, neler gitti ve neler yeniden geldi onları göstereceğim ve söyleyeceğim. İlk öncesiyle arabalara girelim. Arabalardan yeni olarak Mercedes geldi. B119 öyle bir araba, yani oyun içi arabanın ismi bu. Ondan sonra yeni arabalardan bir tane daha gelmesi gerekiyordu. Önde olması gerekiyor. Bir ona da bakalım. Kaçtaydı? Ha, bu. Bir de bu araba gelmiş Klasman 2'ye. Mükemmel araba. Ben görünüşünü sevdim. Alabilirdim. Keşke daha önceden gelseydi bu araba yerine. Bu arabayı alırdım. Çünkü bu daha güzel bence de. Görünüşü falan fistan. Neyse. Başka bir tane daha araba geldi. Klasman 3'e. Hatta bir tane değil, iki tane gelmiş olması gerekiyor. Bir tanesi bu. Bunun da görünüşünü bayağı sevdim. Ama almam yani. Alır mıyım bilmiyorum, almam. Başka bir tane daha araba geldi. O da önde bu araba. Bu araba sanki Forza Horizon'daki o herkese verilen ücretsiz araba gibi hatırlıyorum. Yani artık bilenler de yazsın yoruma. Başka da bir şey gelmedi. Ben bir tane Mercedes'i aldım ve onu bayağı sevdim. Araba da bu. Ve gidenlerden ne var? Gidenlerden bu gitmişti, bilenler bilir bu yakınlarda. Bu geri geldi. Yani 3 tane yarış. Ben bu 15 binliğe girmiyorum her zamanki gibi. 3000'likle 15.000'e giriyorum. Bunlar daha iyi ve daha kolay. İki altınlı çıkmak şartıyla. Bir de benim yani böyle partlarım vardı. Onların da devamı geleceğini söyleyeyim size. Bir de böyle bir yer gelmiş. Bunu bilmiyorum. Bu pas ne diyor mesela? He, yani yarış pisti gelmiş buraya ve bunu parayla alabiliyorsunuz. Bilmiyorum. Belki ücretsiz bir şekilde de alabiliyorsunuz. Level 16 mı yoksa ne? Sanki bir şeyde ve anlamadım ben bunu. Ya ben bunun ücretsiz bir şekilde nasıl alınır diye bir videosunu çekerim veyahut da parayla alırız. Çünkü olmayabilir. Ücretsiz bir şekilde almak olmayabilir. Eğer ücretsiz bir şekilde alınabilirse bunu göstereceğim size. Başka haritada bir şey, bir yer gelmiş mi? Bir onu inceleyelim diyecektim ki gelmemiş. Bu da vardı. İşte arkadaşlar oyuna yeni güncellemede girenlere 30 altın bir de kaç 30 bin para mı veriyor, ne veriyor, öyle bir şeyler veriyor. Güncellemede arabalar gelmiş. Başka da bir şey gelmemiş. Bir de Bu harita yani yeni pist gelmiş. Bir de Mercedes gelmiş. Mercedes'i de bir video içi bakalım nasıl bir araba. Ben görünüşünü bayağı sevdim. Sürat biraz düşük. Doğru. Klasman bir arabası. Görünüşü de böyle size göstereyim. Yani ben sırf görünüşünü için beğendim. Önden görünüşü böyle, arkadan görünüşü böyle. İçten görünüşü de göstereyim. Böyle. İsteyenler varsa da para kasanlar, yani benim para kasma serime bakanlar da varsa da birinci klasmandaki o arabayı silip bu arabayı alıp bu arabayı yükseltip bu arabayla daha kolay bir şekilde yarışları tamamlayabilirsiniz. Ben öyle yapacağım artık. Üstten görünüşü böyle böyle. Sürati de sesi de böyle, sesini de göstereyim böyle. Yani araba mükemmel ötesi. Ben bu arabayı yükselteceğim ileride. Supra'ya da almamıza al Supra diyorum ya. GTR'da almamıza az kalmış. Bir bakalım kaç altın gerekiyordu. Hızlı bir şekilde onu da alırız. Güncelleme bizim biraz hızlı bir şekilde almamıza yardım etti. İnşallah fiyatı yükselmemiştir. Yükselmemiş. 290 yani 100 paramız yetmiyor. 100 mü? Evet, 100 paramız yetmiyor. 100 parayı da kolay bir şekilde kasarız. Ya zaten bir yarışa girsem 30 tane oradan falan verir. Bir tane de altın öne gideriz. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Güncellemeye gelenler bunlardı. Serinin devamı da gelecek. Oradan bir like atın. Like'lar bayağı düşük, izlenme yüksek. Görüşürüz.